Evet değerli dostlar, balkonumuzda sebze yetiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken önemli bilgileri size aktarıyoruz. Toprağınızı bu şekilde hazırladıysanız ve fidelerimizi diktik. Fidelerimizi bitki besin elementlerini doğru şekilde almalarını sağlamak için hafif toprağını şu şekilde tıdıklıyoruz. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi bitkilerin ihtiyacı olan elementler var. Bunlar nelerdir? Makro elementler. Azot, fosfor, potasyum. Bunları çok değil. Azot yakıcı bir gübre olduğu için az bir şekilde şu şekilde diplerine hafif veriyoruz. Bu şekilde hepsini azar azar tane tane yeterli. Şimdi bu azot, fosfor, potasyumun doğru şekilde çözülmesi çok önemli. Yani bitki köklerinin bunu alabilmesi için çözülmüş olması lazım. Onu çözebilecek tek şey ise aynı zamanda görüyorsunuz mikro elementli hümik asit. Bundan bir miktar suyumuzun içine koyuyoruz. Hümik asitin de doğru hümik asit olduğunu anlamak için suda hızlı bir şekilde, homojen bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Evet, suyumuzun içine bunu koyduk. Hafif de karıştıralım. Tamamen suyla bütünleşti. Bunu bitkilerimizin köküne azar azar döküyoruz. Yani hem humik fulvi, yani toprağın organik madde değerini artırıyoruz. Hem toprakta vermiş olduğumuz, önceden vermiş olduğumuz biraz önce makro elementleri doğru şekilde çözmesini ve bitki kökü tarafından rahat bir şekilde alınmasını sağlıyoruz. Bu sayede bitkimiz ihtiyacı olan tüm bitki besin elementlerini almış oluyor. Yani toprakta var olan makro elementler olsun ve yapraktan da şu şekilde üstten döktüğümüz için yapraktan da fulvik ve mikro elementler alıyor. Bu sayede bitkimiz yani hızlı bir şekilde gelişmeye başlıyor. Şu anda bitkimizin ihtiyacı olan organik madde, makro ve mikro elementler tam bir şekilde bu toprağa verildiği için bitkimizin gelişimi çok hızlı olacak. Bunu an ve an sizlerle paylaşacağız. Bir hafta sonraki geldiği durumu da size göstereceğim. Bugünün tarihini not edin. Günlerden bugün cumartesi. 17'si değil mi ayın? 17 Haziran 2023. Bir hafta sonra bugün bu biberlerimizi yeniden sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun bilgilerimiz.